Abi vallahi ben şimdi aşı vurdurdum geldim hastanede. Güzden belli de hiç gelmemişim. İşte kanım da sıkıldı dedi, bir gezek dedi, bir havalar gidelim.
Peki nasıl buldunuz Harput'u uzun zaman sonra burada gezmek nasıl bir duygu?
Vallahi havası güzel.
Elazığ'da hafta sonu sokağa çıkma yasağının kaldırılmasının ardından vatandaşlar soluğu Harput'ta aldı.
Vallahi biz de gezmeye geldik Harput'a. Fakat kısıtlamalar böyle kısa zamanda kalkmamasını isterdim ben. Çünkü milletimize ufacık bir serbestlik verirsen onu 10 misline çıkarıyor. Sınırları aşıyor. Onun için kısıtlamaların kolay kolay kalkmamasını istiyorum ben.
Ama kısıtlamalar kalkmasaydı bugün Harput'a gelemeyecektiniz.
Gelemeyecektim ama mecbur. Yani hasta olup ya da başkasına bulaştırıp da hastanelerde dolaşmaktansa bir ay sonra gelirdim.
İnşallah bu musibet üstümüzden kalkar da insanlar rahatça, serbestçe şöyle bir dolanır, gezer. En azından yani stres içinde kalıyor insan. Ama belli yaştayız. Korkuyoruz yani her yere gitmeye. Çok şükür yani kendi arabamızla dolanıp gidiyoruz böyle.
Peki sizler nasıl buldunuz Harput'u uzun zaman sonra mutlu oldunuz mu gelmekle?
Tabii ki mutlu olduk. En azından insanlar biraz bir serbest oldu. Geziyorlar, şey yapıyorlar. Ne yapsınlar?
Önemli olan bu hastalığı, bu hastalığı bir an önce bitirmek gerekir. Bitirmek gerekir. Tabii güzel yasaklar kalkması tamam. Sanki açık cezaevinde yatıyorduk evimizde.
Ben de Harput'tayım. Ben Osmaniye'den geldim. İlk defa geliyorum Elazığ'a. Güzel bir memleket. Fakat pandemi kurallarına uymuyorlar gördüğüm kadarıyla.
Normalleşme kararlarının ardından uzun zamandan sonra hafta sonu sokağa çıkan vatandaşlar tarihi beldeyle özlem giderdi.
Biz de yeni geldik. Kısıtlamaların son bulmasıyla inşallah devam eder bu şekilde. Bakalım çocuklara bir gün yüzü gösterelim dedik. Şöyle bir dolaştıralım dedik. Yoğun çalışıyoruz haliyle.
Peki uzun zaman sonra hafta sonu dışarı çıkıp böyle gezmek nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel bir duygu. Onu çocuklara soracaksınız aslında. Bize değil. Biz devamlı dışarıda çalışıyoruz. Çocuklar daha iyi bilir tabii ki.
Onlara soralım o zaman. Sizler neler söyleyeceksiniz? Uzun zaman sonra dışarı çıktınız hafta sonu gezmeye.
İyi yani güzel bir şey.
Yani bütün insanlığı etkileyen olumsuz bir duruma karşı karşıyayız. Maalesef bunaldık, sürekli içerideyiz. Bütün şeylere rağmen yine de biraz hava almaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra iyi olur da insanlar rahatlıkla gelip burada stres atarlar diyelim. Çünkü Elazığ'ın başka stres atacak herhangi bir yeri yok.
Peki nasıl geldi uzun zaman sonra Harput'a gelmek? Nasıl bir duygu?
Ya vallahi nasıl geldi? Şimdi 10 sene hapis yatan bir mahkumun işte Dışarı çıkması gibi yani nasıl gelecek? Birdenbire özgürlüğün değerini anladık yani.
Evet, biz de uzun zamandır evdeydik zaten. Yani evde çok sıkılıyorduk. Böyle kısıtlamalar kalkınca gezmeye geldik ve güzel şu an. Yani dışarı çıkmayı özlemişim, evet, gezmeyi.
Peki.
Vallahi artık sıkıldık gerçekten. Böyle bir ailemize gelip bir temiz bir hava almak için geldik işte, daha ne yapalım vallahi.
Peki nasıl buldunuz Harput'u? Uzun zaman sonra dışarı çıkmak nasıl bir duygu? Harput'a çıkmak özellikle hafta sonu kısıtlamalarının ardından.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel, bayağı güzel. Çünkü evde bayağı sıkılmıştık. Hatta çocuklar bayağı bir sıkılmıştı.
Evde çok sıkıldık.
Evde çok sıkıldın. Peki tekrar kısıtlamalar gelsin ister misin?
Hayır.
O zaman kurallara uyuyor musun?
Evet.
Mutlusun. Sıkılıyor muydun peki evde sokağa çıkma yasağı varken?
Çok sıkılıyorum.
Bugün Harput'a geldin. Nasıl buldun Harput'u? Nasıl bir duygu Harput'ta gezmek?
Hı? Çok güzel. Mutluyum, eğleniyorum.